Tamam, iletirim Murat Bey.
Günaydın arkadaşlar.
Rica ederim.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Hastalarımıza sabah geldiğimizde nöbet devir teslim aldığımızda hastalarımızın vitallerini alıyoruz. Gereken orderlarını, ilaçlarını veriyoruz. Olabildiğince hastalarımızı kontrol ediyoruz. Sağlık çalışanı olarak hep birlikte bir başarıya ulaşmak için olabildiğince özverili olarak çalışıyoruz. Tabii işimiz zor, kolay değil ama birlikte olduktan sonra her şeyi barışabileceğimize inanıyorum. İnsanlardan beklediğimiz tek şey olabildiklerince bu salgından korunmaları. Biraz yoğundu. İyiydi. Hastalarımızdan çok taburcu olan yatıyoruz.
Otelde ne yaptın?
2 günde ben yatacağım.
Bir kamu hastanesinde hemşire olarak çalışmaktayım 10 yıldır. Gönüllü olan bir ekiple 1,5 aydır pandemi servisinde görev yapmaktayım. Bu sürecin başlangıcında ailemiz zarar görmesin diye devletimizin ve hastane yönetimimizin bize olanak olarak sunduğu otelde kalmaktayım. 4-5 günde bir işte çocukları görmeye gidiyorum. İşte 5-10 dakikalığına. Evimin terasında küçük bir yer ayarlamış böyle karşılıklı. Bir 5-10 dakika konuşma yapıyoruz karşılıklı. Tabii onlara dokunamayarak. İki kızım var. Uzun süredir de onlara sarılamıyorum. Beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi odur. Ve onlar hakkında bilgi aldıktan sonra mücadelemize başlamak. Akşam olunca tekrar otele dönüyoruz. Ve tekrar yarın için dinleniyoruz. 40-45 gündür özellikle böyle devam ediyor. Hastanenin başka bir servisinde görevliydim. Sonra bize bir istekle geldi. İstekle geldiler. Pandemi servisinde görev yapmak ister misiniz diye. Çoğu arkadaşımda olduğu gibi hiç düşünmeden gideceğimize karar verdik. İlk değişim ayın 10'unda gerekiyordu. Ama ben kalmak istediğimi, bu süreci bu hastalarla ilgilenerek geçirmek istediğimi söyledim. Ve devam ettim. Ayın 1'ine kadar da devam edeceğim. Ailemde aslında en çok zorlananlar çocuklarım oldu. Onlar tabii işin tam farkına varamıyorlar. Ama eşim inanılmaz destekledi. Benim bu özverime destekle karşılık verdi. Bu da aslında bana inanılmaz bir motive oldu. Millet olarak sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde iyi hastanelerimizin, iyi tesisatlarımızın olduğunu biliyorum. Ama hepsinden önemlisi milletçe birlikte olmak bize en büyük desteği sağlamıştır. İyileşen her hasta bize motive olarak geri dönmüştür. Milletimizin çoğu bizimle birlikte hareket etmeye, sosyal mesafeyi korumaya, maske kullanmaya özen gösterdi. Tabii göstermeyenler de oldu.
Onlar için de sesleniyorum. Elimizden geldiğince birlik ve beraberlikli olalım. Bu işi birlikte başaralım diyorum.
Baba, hoş geldin.
Merhaba çocuklar. Sağ olun.
Hoş geldin.
Yerimi hazırladınız mı?
Hazır. Gel.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın hayatım?
İyiyim, sen? Nasıl geçti?
Teşekkür ederim. Ben geleceğim diye mi giyindin?
Evet.
Ha, çok yakışmış. Başak sen ne yapıyorsun?
Artık işte seni özlüyoruz.
Ha, ödevlerine çalışıyor musun? Şey yapalım mı? Devam edelim mi? İki.
Efendim?
Özledin mi beni?
Özledim.
Çok az kaldı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne kadar kaldı?
Gün sayıyoruz şu an.
İyiyim işte, biraz yorgunum. Şimdi otelime gideceğim dinlenmeye.
Hmm. Dün nöbet nasıldı?
Nöbet dediğim gibi biraz yoğundu.
Dün biraz daha yoğun muydu?
Size geldim <laughs> sizi görmek için.
Özlüyordum sizi.
Tabii. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum.
Bu geçici bir dönem. Bunu da biliyorsunuz.
Yani biz seni özlüyoruz ama
Teşekkür ederim.
Yani babama sarılmayı çok istiyorum. Virüs bitince inşallah bol bol sarılacağım sana.
Yani gurur duyuyoruz kendisiyle. Bir an önce görevini tamamlayıp eve dönmesini bekliyoruz. Gerçekten sabırsızlıkla.
Hadi çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hayatım. Kendine dikkat et.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Sen de baba.
Sen de kendine çok dikkat et.
seni çok seviyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Kendine iyi bak.
Sizi seviyorum.
Ben de seni.